<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün görebileceğiniz üzere evdeyim. Bugün kokoreç yemeye gideceğiz. Yine diğer YouTube videolarım gibi bu da biraz eğlencesine başlattığım bir şey olacak ama yine de diyorum ki neden ciddi olmasın. O yüzden olabilir. Başka zaman arkadaşlarımla veya tanıdıklarımla böyle dışarıda aktiviteler yaptığım zaman bunları çekip paylaşmaya çalışacağım. Bugünkü planımız kokoreç yemek. Beğenecek miyim? Hiçbir fikrim yok ama beğeneceğimi araftayım, çok araftayım. Hiç yemedim hayatımda. Yemin ederim hayatımda daha önce hiç yemedim. Şu an saat 10'u 10 geçiyor akşam. Birazdan gideceğiz. İnşallah nasipse. Kuzenim gelmiş. O yüzden hızlı olmam lazım. Şimdi üstümü değişeyim. Görüşelim. Bay bay. Arkadaşlar hazırlandım. Çıkacağız. Gelmiş kuzenim kapıda bekliyormuş. Görüşürüz. Ana. Hava güzel. Saatimiz 10'u çeyrek geçiyor. 10.30 civarı. Ve arabamız burada. Yes sir.
Let's f***ing get it.
Solda bir yerde mi? Aa, No 26. Bura mı?
Evet.
Aa, yeni açılmış sanırım.
Sayılır.
Tek sorun kendimi göremiyorum. Kendimi çekerken.
O da yeni iPhone'da çözüldü.
Nasıl? Ha şey mi?
iPhone 17'de ekranda çift kamera var.
Çift nasıl? Arkasında kendini mi görün?
Önü çekerken karşıyı görebiliyorsun.
Ha, o bunda da var ama mesela çözünürlük daha düşük. Ha, hep buraya bakman lazım ve kendini buradan çekmen lazım. Şunun çözünürlüğü daha yüksek ya buradan.
Şimdi şöyle buradan çekiyorsun ya, iPhone'da şurada kendini de görüyorsun.
Hı hı.
FaceTime gibi düşün.
Tamam, evet bunda da var.
E tamam, aç o zaman.
Ama o zaman ayıramıyorsun o ikisini. Sen hep burada durmak zorundasın.
Onu bilmiyorum.
Bak sen buradan görebilirsin beni.
O değil.
Evet anladım anladım.
Dediğim o değil benim. FaceTime'da konuşurken kendini görüyorsun ya başkasıyla konuşurken.
Hı hı. Aha.
Aynen abi. Aynı şey. Arkayı çekerken kendini de çekebiliyorsun.
Bak böyle yol çekiyorsun, sen şurada da gözüküyorsun.
Aynen. Kendini de orada görüyorsun.
Tamam abi.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Nereye oturalım?
Bilmiyorum.
Şimdi burada da yiyebiliriz. Burada da oturabiliriz. Sonra burada da oturabiliriz.
Olabilir.
Tam buraya kur böyle bekle işte.
Hoş geldiniz. Çekime mi geldiniz?
Hoş bulduk.
Sayılır.
Alet mi deniyorsunuz?
Deniyoruz ya. Aynen alet deniyoruz sadece.
Kerem benim kuzenim.
Öyle mi?
Hı hı.
Hoş geldin kardeşim.
Tamam kardeşim.
Bilgisayar oyunu oynuyor.
Öyle belli.
Onda YouTube'a falan atıyor.
Belli. Aman bize atma kardeşim.
Böyle arada bir de
Bizim öyle ünlü olmaya falan ihtiyacımız yok.
Tabii tabii tabii. Atmam abi işte.
Boşuna çekme ammoğlu.
Niye amolu?
arada bir bize de çekiyor.
Aynen.
Aynen.
Deneme yapıyoruz yani.
Abi Kerem bana dedi ki abi ben kokoreç yemek istiyorum, nereye gidelim dedi.
Tamam.
Ben de buraya getirdim ama ilk defa yiyecek.
Tamam. İnce kıyım yapalım o zaman.
İnce kıyım yapalım. Ben de şey yiyeceğim abi. Atom, uykuluk.
Atom yiyeceğim. Tamam abi.
Uykuluk değil mi abi atom dediğimiz şey?
Aha, uykuluk içerisi.
Ben uykuluk yiyeceğim. Kerem'e de ince kıyım.
Kerem'e de yarım bir tane.
Çok beğenilmeyecek bir yemek değil herhalde.
Şimdi zaten sen şey yiyorsun. Yani başlangıç seviyesi demeyeyim de herkesin yiyebileceği bir kokoreci yiyorsun.
Anladım.
Benim şu andaki yediğim kokoreci ben ilk yediğimde çok kötü oldum. Yiyemedim.
Yağlı ya da az pişmiş olduğundan.
Yağlı az pişmiş. Yiyemedim. İlk yediğimde yiyemedim yani. Çok kötü oldum hem de. Öyle şey değil. Ama şu an sadece onu yiyebiliyorum. Şu an senin yediğini yiyemiyorum mesela.
Allah Allah.
Kötü gelmiyor ama şey geliyor böyle tatsız geliyor.
Basit. Hmm.
Sanki saman yiyormuş gibi hissediyorum kendimi.
Evet. Atom. Atom ne oluyor?
Atomda uykuluk.
Uykuluk ne be?
O da yine kokoreç gibi ama daha az çıkıyor hayvandan. Çok sınırlı olan bir şey, kıymetli olan bir şey yani. Ben bir arkadaşla iddiaya girdik midyede.
Kim daha çok yiyecek diye falan mı?
42'de kaldım. O da 43, ben kaldım.
42'de.
O da 43'te kaldı. Midye bitti çünkü.
Hmm.
Ama yerdim ben daha fazla. O da yerdi.
Seviyorsun yani aslında hani.
Sevmiyorum ama yerim.
Ama yersin.
Güzel olması lazım, iyi olması lazım, temiz olması lazım. Midyenin içi kadar pilavı da önemli. Pilavı kadar içi de önemli.
Çok mide bulandı. Ben midem çok bulandı.
Hiç mide bulandırıcı bir şey değil.
O için o vıcık vıcık olan şey midemi çok bulandırıyor benim.
Sıfır. O et.
Öyle ama şeyi yapısı midemi bulandırıyor yani.
Yani vıcık vıcık olan bir şey değil. Et o. Şimdi Bunların tamamı yiyecek, yemek. O göze bakmak lazım.
Yani.
Biz yiyeceğiz bunları, anladın mı? Başka bir şey yapmayacağız yani. O yüzden ve bunların hepsini de bu insanlar yiyor. Yani biz tutup da yenmeyecek bir şeyi ye diye bir şey yok. Anlatabildim mi? Herkes yiyor bunu. Yani yenmeyecek bir şey değil, yenebilecek bir şey. Yani o yüzden yemek gözüyle bakmak lazım. Maddesi olarak irdelersek birçok şey yiyemeyiz. Bu hayvanın şurasıydı falan diye irdelersek hiçbir şey yiyemeyiz.
Yiyemeyiz.
Hiçbir şey yiyemeyiz. Yani bak öyle bu şekilde bir yemek. Son hali bu. İlk halini hayal etmeye gerek yok.
Atacaksan çek ama bak reklamımız olacaksa çek.
Olur abi, neden olmasın? Şunlar ne? Ha, kesilmiş kağıt, kesilmiş desenli bir şey.
Yok, o desenli bir şey, evet.
Evet. Direkt menüyü de çekebilirim aslında. Ama dediler ki işte hani İsa amcamgil, İlk teyzemgil şeyle arabayla döneceklermiş. Dönüş bileti almadı. İşte gitti, ilk bir hafta bitti.
Hani çekebilirsin şu an.
İnce. Hızlı.
Bir hafta.
Ha, bir hafta sonra.
Atom kimin efendim?
Atom benim.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Afiyetler olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Samet yok mu?
Rica ederim. Efendim?
Samet buralarda mı?
Samet bugün yok. İzinde.
Bugün yok değil mi?
Aynen.
İyi, iyi bari.
İçecek almışsınız. Turşu getiriyorum hemen. Bir sosisle yanına.
Gel.
Hmm.
Hiç uğraşma.
Ekmeği çok güzel. Çıtır.
Hı. Çok güzel. Gayet güzel canım. Şey yapılacak bir şey değil bence hani. Elinize sağlık abi.
Kardeşim beğendin mi?
Çok beğendim.
Ya sen bir tanesin.
Senin arkadaşların mı var burada?
Yo.
Samet?
Gel git samimi olduk ya.
Hmm. Hmm. Çok beğendim.
Et değil, tavuk değil, balık değil.
Evet tam vallahi yemin ederim onu düşünüyordum. Tavuk dürüm gibi desem tavuk dürümden daha et gibi. Ama et gibi desem etten daha tavuk.
Yani işte et değil, tavuk değil, balık değil. Başka bir şey yani, anladın mı?
Evet.
Yemek.
Aynen kendi başına bir yemek.
Ha. Ama mesela ciğere et gibi yorum yapabilirsin.
Ciğer sevmem ama.
Ama buna et gibi değil. Tavuk ciğeri gibi eğer benzetmeye gelirse.
Ama sakatatın zaten ağırlığını bastıran şey baharat değil mi?
Baharat işte, o yüzden kimyon olması lazım özellikle. Kimyon olmazsa yenmez. Yani yenir de ben tercih yiyemiyorum yani. Kimyonu bol severim.
Hı.
Şapırdama la. İşim böyle abi, ne yapayım?
Bizim de okul açıldı bu hafta.
Hmm.
Hocalar falan değişmiş bir sürü. Çok iyi değil yani.
Kiralar böyle artarsa daha çok hoca değişir.
Hı hı. Hı.
İnsanlar ev taşıyorlar. Zorunluluktan dolayı da zorunlu tayin istiyorlar ailelerinin yanlarına.
Zorunlu tayin isteyen de var, şey de var. Bizim okul şimdi sosyal bilimler ya.
Hı hı.
Proje okulu.
Hı hı.
Proje okullarında 4 yılı mıydı, 8 yılı mıydı? 4 yılı dolduranları zorunlu tayin isteme zorunluluğu varmış. Bir tane mesela Turan diye bir İngilizce hocası vardı. Hani çok iyiydi. Adam diyor ki hani inanılmaz Erasmus projeleri her türlü projeden yapan bir adamdı yani. Yaşlıydı biraz da ama çok iyiydi yani. Hem kafa dengi bir adamdı falan neyse. Adam şeye gönderdiler adamı. Bizim eski evin orada Cemil Baba Ortaokulu var, benim ortaokulum.
Evet.
Oraya gönderdiler. Dünyanın en kötü okullarından biri. Oraya İngilizce öğretmeni olarak gitti. Adama yazık oldu. Bir sürü ülkelere gitmişler, işte bir sürü projeler yapmışlar falan. O adamı ama şimdi şöyle zorunlu tayin istiyor. Biz yine aynı okulu yazabiliyor ama çıkmamış. İşte Cemil Baba'ya gitmiş ondan sonra da.
İşte o tarz hocaları liseye vermesi lazım. Daha aktif olması için.
Tabii.
Mine, would you mind if I took your hand tonight? No, you're all that I want this life.
I imagine we fell in love on the under moonlight skies with you. I think I'll.
Ben artık sahibinin karakterine de bakıyorum. Yani temiz insanlar para kazansın, anladın mı? Öyle çakal, çukal, şansı açmış, denemiş olanlar değil. İşi biliyorsa. Adam risk almış. Bu devirde güzel böyle bir şey açmak kolay değil. Anlatabildim mi? Ya tabii ki yemeğin güzel olması lazım. İlk tercih o. Yemek yiyorsun. Yani midene gidiyor bu yani. Öyle saçına sürdüğün bir şey değil. Ama bir yerde karakteri de önemli. İş yeri sahibinin. Ya bunu şöyle düşünebilirsin. Nasıl şu an İsrail boykotu var? Değil mi? İsrail diye içilmiyor bazı şeyler. Birinde kola ya da bu. Öyle düşün. Ülkelerden çok zihniyetlere boykot yapılması gerektiğini düşünüyorum. Önce biz kendimiz değiştirmemiz lazım. Öyle sağıyla solla uğraşarak olmaz bu iş. Deniz Gezmiş'in çok güzel bir sözü var. Herkesin fikrini benimsemek zorunda değiliz. Ama fikirlerini dinleyebiliriz. Diyor ki devrim odadan başlar diyor.
Odadan mı?
Evet. Yani önce yan yatakta yatan kardeşini
Aklını
aklını çelme değil de bilinçlendireceksin diyelim.
hı.
Önce ya da önce kendini değiştireceksin. Sonra yanındaki kardeşini, sonra anneni babanı. Mümkünse. Sonra oturduğun apartmanı, sonra oturduğun siteyi, sonra mahalleni, sonra şehrini, daha sonra ülkeyi. Yani sen kardeşini ya da babanı değiştirmeden tutup da daha uzaktaki olan bir kişiyi değiştirmeye başlar çalışırsan çok başarılı olmuyor maalesef. Bunu yiyince de böyle bir şişlik oluyor. Hem kolanın gazından
Evet, gazından.
hem işte yediğimiz şeyin yapısından belki de.
Olabilir. Çay içmek ister misin? İçelim mi?
İçerisi tabii ki var. Soralım çay olmuş mu?
Aha.
Taze mi diye sorarız.
Ben gayet beğendim ama.
Yani güzel, yok. Burası güzel. Temiz. İlgili. Dediğim gibi insan görüyoruz.
Görüyoruz.
İnsanlar da temiz.
Arkadaşlar merhaba. Bunu pazar günü editliyorum. Şimdi yemek hakkındaki yorumlarımı yapacağım. Gereksiz abartılan, yani şu şekilde acaba işte iyi midir, kötü müdür, yiyebilir miyim, yiyemez miyim, çok mu yağlıdır falan gibi tartışmaları fazla abartılı buldum yedikten sonra. Hani git ve ye, bu kadar basit.
Yemek gayet güzeldi. Dediğimiz gibi zaten ne tavuk gibi ne de et gibi, ikisi arasında ama lezzetli bir şey. Gayet beğendim. Masonluk gibi kokoreç yeme seviyelerini ben de denemek istiyorum. Genellikle içinde domates, yeşillik gibi şeylerle servis edilirken sek ve sade şekilde yemek benim için daha iyi oldu. Etli yemekleri zaten tadını tam olarak alıp yaşayabilmek için yanında arasında bir şey olmadan yemeyi severim. Ekmeği sıcak ve çıtırdı. Baharat oranı güzeldi. Her şey istenilen gibiydi. Yani benim istediğim gibiydi en azından. 10 üzerinden 8 veriyorum. Bir puanı doyuruculuğunun az olmasından. Çünkü bir tam yerdim yani. O yarımın üstüne bir yarım daha yerdim. Bir puanı da boyutuna göre biraz pahalı olmasından kırıyorum. Sanırım ben denemekte biraz geç kaldım ama benim gibi daha önce hala denememiş olan varsa kesinlikle denemesini öneriyorum. Fikirlerim bu şekilde. Görüşürüz. Bay bay. Sade. Gayet güzel.
Çay bekleyeyim abi, olmuş mudur yoksa?
Getireceğim, getireceğim.
Ha öyle mi? Tamam. Ben çıkayım abi o zaman.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Nasıl böyle kafaya koydun mu?
Şakacı bir çakmak. Gözüküyor.
Sıkılıyor artık evde. Bir çıkayım bir hava alayım diyor. Çarşamba da öyle dolu oluyor zaten.
Güzel ama.
Ama soğuk mu? Güzel. Soğuk değil, sıcak değil. Abi kolay gelsin.
Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik.
Eline sağlık. Sağ ol.
Kokoreçimizi yedik, çayımızı içtik. Yolumuzdayız.
Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Çok güzel bir akşam oldu benim için. İlk kayıt denemem olduğu için aynı zamanda görüntü kalitesi, ses kalitesi bu gibi şeylerden pek emin değilim. O yüzden siz de buna uygun izlerseniz çok sevinirim. Umarım güzel bir video olmuştur sizin için. Teşekkürler izlediğiniz için. Bu kilitli kaldığı için biraz şey olmuş. Ama güzeldi. Teşekkürler izlediğiniz için. Bir dahaki vloglarda ve videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.